Efendim geldik Nisan ayı iki bin yirmi Nisan ayı için boğa burçlarının kehanet, e, kartları ile mesajına. Bakalım tarot kartları genel anlamda boğa burçlarına nasıl bir mesaj veriyor? Hemen kartlarımızı karalım ve diyelim ki sevgili kehanet tarot kartları iki bin yirmi Nisan'da boğalara nasıl bir mesaj vereceksin? Hemen şunu almak istedim. Güzel. Güzel. Hmm. Evet. Şimdi sevgili boğalar, bir sorununuzdan dolayı kendinizi yalnız hissettiğiniz bir dönem olmuş. Yalnız, çaresiz, ne yapacağınızı bilmez, o sorunun içine gömülmüş ve herhangi bir e, o kadar uğraştım ettim ve bir sonuç alamadım, artık teslim oluyorum dediğiniz noktada bir yardım geliyor size sevgili dostlar. Güzel e, kartlar çıktı. Bu genel olarak maddiyatla ilgili bir sıkıntıdan dolayı bu duruma düşmüşsünüz. Yani yaptım ettim, o kadar uğraştım. İşte mesela şu olabilir. Hemen aklıma gelen bir şey paylaşayım sizinle. Mesela bolluk bereketle ilgili akışınız yoktur. Bununla ilgili olarak işte spiritüel çalışmalar almak istemişsinizdir. Şifa çalışmaları yaptırmak istemişsinizdir ve yaptırmışsınızdır ama bir türlü sonuç alamamışsınızdır. İşte, e, sonucunu alacağınız ay Nisan ayı sevgili boğalar veya işte işle alakalı olduğunu düşünelim. Mesela işinde yeni bir yatırım yapmıştır, e, kişi. E, o yatırımın sonucunu çok iyi beklerken hayal kırıklığına uğramıştır. O yatırımın sonucunu, e, güzel pozitif sonuçlarını işte Nisan ayında alacaksınız. E, ve hatta sevgili boğalar, öyle güzel bir e, duruma geleceksiniz ki siz Nisan ayından başlayarak, yani Nisan ayı sizin bu konudaki yükselmenizle alakalı başlangıcınız olacak ve Nisan ayından başlayarak maddi anlamda çok güzel yükseleceksiniz ve hatta öyle güzel yükselmeler yaşayacaksınız ki siz artık başkalarına yardım edebilir e, duruma geleceksiniz. Başkalarının ihtiyacı olanlara, sevdiklerinize yardım edebilir hale gel-, geleceksiniz. O derece güzel bir konuma geleceksiniz. Maddi olarak, işle alakalı olarak, e, güzel, e, zamanlar geçireceksiniz. Ve sevgili boğalar, bir planınız vardı. Başından beri hep bir hayaliniz vardı, bir planınız vardı. O planla alakalı olarak da elde edeceğiniz bu güzel, e, başarılardan sonra Yani kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz bu Nisan ayından başlayarak. Özellikle Nisan ayında, bu başlangıcı Nisan ayında olacak. Ve kendinizi o kadar güçlü hissedeceksiniz ki o elde etmek istediğiniz konu her neyse veya mesleğinizle alakalı olarak çıkacağınız zirveden aşağıya gururla ve keyifle bakacaksınız. E, elde etmek istediklerimi elde ettim. E, kendimi seviyorum, kendimle gurur duyuyorum diye kendinizle övüneceksiniz sevgili boğalar. Çok güzel çıktı. Ve şimdi parayla alakalı olarak bize e, kehanet kartlarının mesajı neymiş? iki bin yirmi boğalar ve parayla ilgili bize boğanın mesajını verin lütfen diyelim ve hemen açalım. Efendim, şuradan çekmek istedim. Evet. Şimdi sevgili boğalar, bir hani söylemiştim ya, kendinizi bir kötü hissetmişsiniz. Kendinizi işte bir planınız olmuş. O planla alakalı olarak beklentiye girmişsiniz ve beklentinizle ilgili olarak da e, gelişmeler negatif çıkmış. Şimdi bununla al- alakalı olarak size yardım gelecek ama o yardım şu şekilde gelecek. Sizin bu üzüntünüzü ve em, negatif durumunuzu, bu kendi içine kapanmış olan durumunuzu gören sevgili evren size yardım gönderecek. Bu yardımı, gelen bu yardım nasıl gelecek biliyor musunuz sevgili dostlar? Sizin bu konuyla alakalı olarak, o içinde bulunduğunuz gündeminizdeki konuyla alakalı olarak kendinizi ve birilerini affetmeniz gerekiyor. O birileri kimdir? Onu bulunuz lütfen ve onunla ilgili affetme çalışmalarını yapınız. Yine söyleyeceğim, bizim kanal, YouTube kanalımızda affetme meditasyonu var. Onunla o meditasyonu yapabilirsiniz. Aynı kişi için üst üste yirmi bir gün yapmanız gerekiyor. Ara vermeden aynı kişi için. Bunu kendiniz için de yapmanız gerekiyor sevgili dostlar. Peki o kişi kim, onu nasıl bulacağım derseniz de onunla ilgili bir uzmana danışmanız gerekiyor e, maalesef. Şimdi şöyle, meditasyonlar e, bireysel seans kadar etkili olmayabilir. Evet, tabii ki etkilidir ama bireysel seanslarda bir seansta e, bu durumunuzdan kurtulma şansınız çok yüksek.
E, meditasyonla ben bunu yapmak istiyorum, kendi kendime yapmak istiyorum diyorsanız da biraz uzun bir süreçtir. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Biraz beklemeniz gerekiyor sevgili dostlar. Ama tabii ki yine kiminle alakalı, hangi konuda kiminle alakalı, kimi affetmeniz gerektiğini maalesef bir uzmana danışmanız gerekiyor. O uzmanla çalışmanız gerekiyor. Ama bunu mutlaka yapmanız gerekiyor ki size o yardım gelsin sevgili dostlar. O yüzden e, bunu yapmalısınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Bunu yaptığınızda sizin için olaylar hızla ilerlemeye ve her şey birdenbire yoluna girmeye başlayacak. Hani o genelde saydığım şeyler var ya, siz bunu yaptıktan sonra olacak. İşte bir, bir yerden bir yardım gelecek, durumunuz düzelecek, hayal ettiğiniz o şeyle alakalı veya işte yatırım yaptığınız o şeyle alakalı pozitif gelişmeler olacak. Onların pozitif sonuçlarını evet alacaksınız ama bunları yaptıktan sonra yap-, oluyor bütün bunlar. Ne yazık ki bunu yapmanız gerekiyor. O e, affetme çalışmasını kendiniz için ve o kişi için mutlaka yapmanız gerekiyor. Ve biraz, biraz da bu Nisan ayında yaratıcı olacağınız döneme giriyorsunuz. Bu yaratıcılığınızı yine işinizle alakalı, hayalini kurduğunuz şeyle alakalı olarak kullanmanızı tavsiye ediyor size. E, kehanet kartlarımız ve sağlıkla ilgili hemen açalım. Boğalar iki bin yirmi Nisan ayı sağlıkla ilgili bize nasıl bir mesaj verecek bakalım. Kehanet kartlarımız hemen açalım. Evet. Güzel. Süper. Oo, süper. Şimdi bir e, sağlık sorununuzla alakalı olarak işte bir doktora gitmek, bir tahlil yaptırmak, yani bir adım atmanız gerekiyor bununla ilgili olarak. Şimdi bazılarımız, e, bunu aslında ben de dahilim, bir, bir yerimizde bir şeyler olduğu zaman çok fazla git doktora gitmekten e, gitmeyi tercih etmiyoruz. Veya işte korkuyoruz. Hani sonuç kötü çıkarsa e, işte buna hazır mıyım? O kötü sonucu almak istemiyorum gibi. E, böyle biraz tedirgin durumlar söz konusu. O tedirgin durumlarla alakalı olarak Nisan ayı sizin için e, şöyle bir mesaj veriyor sevgili boğalar. Korkmayın diyor. Gidin, e, işte te-, tahlillerinizi yaptırın, tedavinizi olun. Çünkü bu konuyla, sağlıkla alakalı istediğiniz dileğiniz gerçekleşiyor. Ama buna yürekten inanmanız gerekiyor sevgili dostlar. Öyle işte evet istedim, bitti falan gibi bir şeyle alakalı değil. Mesela bu konuyla ilgili şifa çalışmaları alabilirsiniz. Enerjisel şifa çalışmaları, spiritüel çalışmalar, bilinçaltı temizliği çalışmaları alabilirsiniz. Bununla ilgili Nisan ayı size güzel sürprizler sunuyor. Bu konulardaki çalışmalara inanarak yaptırdığınızda zaten bu herkes için geçerli, sadece boğalar için değil ama size böyle bir ayrıntı, ayrıca bir böyle bir mesaj veriyor.
Diyor ki inanarak yaptırdığınızda bu konuyla ilgili pozitif sonuçlar almak içten bile değil. Çünkü bu konuyla alakalı bir dileğin var. İşte sağlığım düzelsin. O sağlığınızın düzelmesiyle alakalı adımları attığınızda zaten sonucunu pozitif olarak alacaksınız. Yeter ki buna inanın diyor sizler için. Peki iki bin yirmi boğalar için aşkla alakalı olarak bize nasıl bir mesaj verdi? Kehanet kartlarımızı hemen açıyorum. Efendim şöyle bir mesaj geldi. Hmm. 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 Şunu çekerken bunlar da düşüyorlardı. Şimdi diyor ki size sevgili boğalar, es-, eski enerji üzerinizde duruyor. Eski ilişkinizle olan. Bu bir önceki de olabilir. Daha önceki çok çalkantılı olarak geçirdiğiniz bir ilişkiniz, bir türlü unutamadığınız, çok e, travmatik şeyler yaşadığınız o ilişkinizle alakalı olarak bağ koparma e, çalışması yapmanız gerekiyor. Çünkü onun enerjisi hala üzerinizde. Onun enerjisi üzerinizde olduğu sürece, ki bunu bütün videolarımızda, paylaşımlarımızda defalarca kere söylüyoruz. Eski enerjilerinizin, eski ilişkilerinizin, eski ilişkilerinizi yaşadığınız kişilerin enerjileri ve o enerji, e, ilişkilerin enerjileri üzerinizde durduğu sürece maalesef yeni ilişkilere adım atamıyorsunuz. O adım atsanız bile o ilişkide de yine geçmişteki ilişkinize benzer şeyler yaşıyorsunuz. Allah Allah, bu ilişkimde de aynı şeyi yaşıyorum. Bu nasıl şey? Yani sanki e, sahne aynı, roller başka gibi bir şey söz konusu oluyor. Bu niye hep böyle oluyor diyorsanız öbür ilişkilerinizden ve o ilişkiyi yaşadığınız kişilerden kurtulamadığınız için onu affetmeniz, onunla ilgili bağ kesme çalışması yapmanız gerekiyor. Bunu yaptığınızda zaten hemen karşınıza yeni birinin çıkacağı konusunda size mesaj vermiş kehanet kartları. Eski ilişkilerinizi kopardığınızda karşınıza sizin istediğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi güzel bir insan çıkacak ve onunla duygularınızı karşılıklı yaşayacaksınız ve e, yüz yüze söylemenize bile gerek kal- kalmadan kalpten olarak iletişim kuracaksınız ve birdenbire güven dolu muhteşem bir ilişkiyi yaşamaya başlayacaksınız diyor sizler için kehanet kartları. Evet, e, Mayıs ayında görüşmek üzere sevgili boğalar. Hoşça kalın.